Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuşlarımızın videosunu çekeceğiz. Kuşları tanıtacağız. Kuşum gördüğünüz gibi yuvada oturuyor. Arkadaşlar bakın. Yumurtada 4 tane yumurtası var. Burada da erkeğimiz var. Yumurtalı şey yapıyor. Yuvada oturan yani kız olan hep kovalıyor erkeği. Kız olanın adı Sürmeli. Kız olanın adı Sürmeli. Benim kuşum. Bu da örümcek adammış. Kardeşim koydu. Süper kahramanları meraklı. Şöyle arkadaşlar. Şöyle yemlikleri, sulukları böyle arkadaşlar. Örümcek adam. Böyle arkadaşlar. Burada kapakları var. Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Daha demin arkadaşlar diş kuşunun kapağı açıktı arkadaşlar. Balkonun kapısı açıktı. Mutfakta tezgahın arkasındaymış arkadaşlar. Bize balkondan kaçtı diye ben ağlıyorum. Hem titriyorum hem nefes alışım böyle arkadaşlar. <gasps> Böyle alıyorum nefesimi, böyle çok değişik olduk yani. Bulalım diye dua ettim resmen <laughs> arkadaş. Yumurtasını yiyor. Yumurta koyduk oraya.
Örümcek adam
Arkadaşlar. Şimdi bir şey göstereceğim size. Bir saniye. Bakın arkadaşlar, böyle yavrular yumurtadan çıkınca anneleri bu yemi yedirecek. Mavi yeşil diyor. Ha böyle arkadaşlar. Bakın. Şu. Arkadaşlar yani şu anda ötmüyor ama ayrı olunca, şu dişiden ayrı olunca bir ötüyor. Cik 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 cik. Çok güzel ötüyor arkadaşlar. Ben taklidini bile yapamıyorum. Efendim Furkan. Bakın arkadaşlar.
Abla, o annesi, o babası.
Arkadaşlar yumurtaların üstünden kalksaydı göstereceğim. Yumurtalar mavi, siyah siyah noktaları var. Çok güzel ananas koyduk arkadaşlar. Ananas yiyorduk biz de. Sardık başörtüyle arkadaşlar. Yem yer.